Deneme sınavları. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Sınavo'da deneme sınavlarını ne kadar rahat kullanabileceğinizi göstereceğim. Deneme sınavları başarınız için çok büyük önem taşımaktadır. Sadece konu eksikliklerini, soru tiplerini, zaman kullanımını kavramanızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda birçok arkadaşımızın gerçek potansiyellerini göstermelerine engel olan sınav kaygısını aşmanızı sağlar. Bunun için en iyi aracınız Sınavo'nun doğru ve özenle hazırlanmış denemelerini çözmektir. Deneme sınavı butonuna tıklayın. Bu bölümde deneme sınavları, sınav sonuçları ve deneme puan hesaplama bölümlerini göreceksiniz. Uygun deneme sınavı ya da hemen başlayın butonuna tıklayın. Girmek istediğiniz deneme sınavını seçin. Sürenizi ve soru sayısını burada görebilirsiniz. Yanınızda bir kağıt kalem bulundurun ve ara vermeden dikkatinizi dağıtmayacak bir yerde sınava başlayın. Üstte o soruya ne kadar vakit ayırdığınızı görebilirsiniz. Solda ise ne kadar vaktinizin kaldığını. Doğru cevabı işaretleyip sonraki butonuna basın. Boş bırakmak isterseniz sadece sonraki butonuna basın. Sağda işaretlediğiniz sorular mavi ve boş bıraktığınız sorular gri görünecektir. Burada istediğiniz soruya o sorunun kutucuğuna tıklayarak istediğiniz gibi geçebilirsiniz. Boş veya emin olmadığınız sorulara istediğiniz zaman basit bir tıkla dönebilirsiniz. İlerideki bir konuyla başlamak isterseniz sadece başlamak istediğiniz konuya tıklayın. Sonuçları gönder butonuna tıklayarak sınavı sonlandırabilirsiniz. Ve sınav biter bitmez hiç beklemeden karşınıza gelen grafik size hangi bölümlerde hangi sorulara ne kadar vakit ayırdığınızı gösterir. Deneme sınavı sonuçları. Bu bölüme tıklayarak Sınavo'da girmiş olduğunuz deneme sınavlarının sonuçlarını sadece birkaç dakika içinde hiç vakit kaybetmeden görebilirsiniz. Doğru, yanlış, net sayınıza ve sıralamanıza bakabilirsiniz. Denemeyi incele butonuna basarak yaptığınız testi detaylıca inceleyebilir, yanlışlarınızı kontrol edebilir, o soruya ne kadar vakit ayırdığınızı görebilirsiniz. Sınav kitapçığınızı incelemek gibi. Sadece daha detaylı ve daha kolay bir şekilde. Şimdiden başarılar. Puan hesaplama. Bu bölümde sınavo dışında yaptığınız veya evde çözdüğünüz bir denemenin puanını hiç beklemeden hemen hesaplayabilirsiniz. Bölümün adı üzerinde yazan kutulara o bölümde yaptığınız netleri girin. Puanınızı hangi türde hesaplamak istiyorsanız hesapla butonunun yanındaki kutudan seçiniz. Hesapla butonuna bastığınızda puanınızın yanda belirdiğini göreceksiniz. Sınavo olarak tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.